Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç adet e, kalem hareketiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar üç üç tane e, kalem hareketiyle hareketi göstereceğim size arkadaşlar. O zaman birincisinden başlayalım hemen. Arkadaşlar birincisi şu. Şöyle döndürüp tutma. Bazenleri olmayabilir arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar işaret parmağımızı buraya koyuyoruz. Orta parmağımızı kalemin tam ortasına. Ve baş parmağımızı da kalemin ortasıyla e, bitişinin bir yerine koyuyoruz. Ve sonra burada e, tek yapmamız e, tek, tek yapmamız gereken bir şey kaldı. Arkadaşlar orta parmağımızı şu şekilde ittirip baş parma e, işaret parmağımızı bırakıp burada dönmesini sağlayacağız arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle döndü. Düştü. Bunu e, bir üç gün falan çalışın. Sonra da bunu da bir hafta tutmaya çalışın arkadaşlar. Sonra da ikisini de bir anda yapın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar diğerine geç. Evet arkadaşlar diğerindeyiz şimdi. Diğeri arkadaşlar şu. Şöyle fırlatıp tutma arkadaşlar. Ee, evet e, bu biraz kolay olabilir sizin için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işaret parmağımızı önde, baş parmağımızı da biraz arkada tutuyoruz. Şu şekilde mesela. Sonra da arkadaşlar kalemimizi buraya tam şuraya sabitliyoruz. Sabitledikten sonra burada tek yapmamız gereken fırlatıp şu şekilde tutmak olacak. Fırlatıyorum. Şöyle fırlatacağız. Fırlatıp tutamadım. E, fırlatmayı bir dört gün çalışın. Sonra da bunu bir haftada tutmaya çalışın. Zaten olacaktır. Bolca çalışırsanız olur. Şimdi, e, şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar diğeri şu hemen. Şöyle. Bu da bir fırlatma arkadaşlar. Bu biraz zor olabilir. Bana da biraz zor geliyor bu. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar işaret parmağımız arkada, e, orta parmağımız biraz önde olacak şekilde yapıyoruz. Şöyle parmaklarımızı. Merdiven gibi şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar kalemimizi buraya şu şekilde sabitliyoruz. Şöyle olsun. <clears throat> Kalemimizi buraya şöyle sabitliyoruz tam ortaya. Sonra da arkadaşlar bunu fırlatıp tutuyoruz. Hemen.
Düşebilir. Bunu bir kaç gün çalışın, birkaç gün çalışın arkadaşlar. Sonra da bunu tutmaya çalışın. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, aşağıdan aşağıdan abone olup zil tuşuna basın. Bir de e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <clears throat> E, kalemli kalemli e, ilgili e, yorumlara da kalp atacağım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.